Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben de çok iyiyim bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de Lucky Block oynayacağız arkadaşlar ama şimdi kral kral arkadaşlar. Tek oynayacağım arkadaşlar, yalnız. Arkadaşlar yalnızca iyi olmuyor mu? Öyle değil mi? Arkadaşım diğer iki videoda olacak. Artık başına ne kadar ben de video. Evet. Lucky Block geliyor. Şimdi ne yapalım? Ne yapacak kanka? Yalnız size söylemedim arkadaşlar. Kendi kendime konuşuyorum işte. Ne? Arkadaşlar bir daha bunu yüklemiştim. Bunu da her şeyi yapmıştım. Her şey. Bu neden? İlk defa gördüğümse lütfen böyle bir şey gördüğümse her neyse. Karşıyı ne eksiğiymiş? Kaplumbağa ustası eksiğiymiş. Ben ne yavaşlık verdi. Arkadaşlar süt diyeceğim. Süt. Ne? Lütfen süt çıksın lütfen ya. Bana saldıramazsınız. Ne? Katil tavşan. Tavşan. Çok berk vuruyormuş. Katil tavşan. Bana bak kardeş. Herobrine ailesini tek vuruşur. Gördünüz ki mi? Ben tek vurdum. Herobrine ailesinden buluşmayacaktı. Ne oluyor? Uf. Ne oluyor be? Kır şurayı. Arkadaşlar aha tuzak. Kır şurayı kır. Tuzak düşeceğim.
Neden oynayayım? Arkadaşlar bakalım. Ne? Bu nasıl kırılır ya? Kıracağım kıracağım, merak etmeyin. Bunu kıran arkadaşlar, siz bunu kırın arkadaşlar, kırana kadar siz de abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Hayır, onu ver, onu ver. Ha, aldım işte, gördüğünüz gibi kırayım bu şurayı. Güzel. İşte kır burayı. Ne? Hiçbir şey olmadı. Allah rahmet eylesin. Cidden ne oldu az önce? Bana mı öyle geldi? Rüya görürsem kafamı vıtır vıtır. Şaka şaka, özür dilerim yaptım. Bu ne lan? Bu ne? Abi yapmasaydım ya. Yapmasaydım. Keşke. Diyecektim de. O hiç ama balta gitti. İlk defa da gördüğüm balta gitti. Nasıl gideceğim? Şurayı, şurayı, şurayı. Hop. Kaç, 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 kaç. Hiçbir şey. Elmasçı. Sen yalancı elmassın. Seni biliyordum ne yapacağını. Ne? Sen niye vursan bana? Sen kırmak istiyorum. Gitti. Ne? Zayıflayıcı iksiri. Arkadaşlar bunu kullanmayacağız çünkü kusura bakmayın. Belki kullanıyoruz. Nereden bileyim? Çünkü bunları yaparsam kendi ölürüm. Ne?
Ay kapını açma.
Evet. Evet arkadaşlar şimdi. Şimdi bakalım. Elmaslar. Ama elimizde bir şey yok ki. Sen öldüreceğim. Niye gidiyorsun ya sen? Tövbe tövbe. Sen ne yavaşmışsın be. Yok, bunu öldürmeyeceğiz çünkü bizlerin gıdanlarımızdı. Çünkü Müslümanız, Allah'a şükür. Lan lan git lan buradan. Git lan buradan. Git git. Çık buradan çık.
Çünkü bende de bir şey var. Aslanım benim. Herobrine ailesi olduğu sürece. Yeter be, yeter yeter. Al bak bunu. Sağ ala. Ala ala. Hasar yiyor ya. Hasar yiyor. Ama git buradan. Şükür. Kaç şurayı. Ne? Ananı satayım. Hiçbir şey olmadı. Buradan çıktık. Kusura bakmayın. Belki burada bir şey çıkar diye. Yok, burada TNT olacak yerine. Burada da olacak. Yeter be, yeter be. Her seferinde böyle bir şey çıkıyor. Hayır hayır hayır. Allah'ım ya. Ya Allah. Nereden başlıyorduk? Buradan mı başlıyorduk? Buradan mı? Buradan mı? Buradan mı? Evet. Ben parkur yeteneklerim çok iyi. Arkadaşlar bu ses biliyor musunuz kimin sesi? The Bite ailesine bakıyordum. Ben annemin telefonu almışım gizlice. Ay, gizlice diye annem izin veriyor. Ama arkadaşlar çok bakmıyorum. Ancak de neydi? Televizyonda bakıyorum. Her yok ya bunun arkadaşlar tıkıları gördüğünüz gibi tıkılı küçük küçük koyunları öldürmenize gerek yoktu çünkü. İnekler alın. Alın. Büyüyün de bana saldırın. Ne? Ama bu nasıl oluyor? Sen de buraya. Sen de buraya. Neredesin lan sen? Sen buraya gel. Sen buraya. Herobrine bitmez. Herobrine bitmez. Bu savaş bitmez. Hayır lütfen oraya gitme. Lütfen oraya gitme. Al bak. Ha, şuraya gitti mi?
Sende ne çıkacak diye merak ettim. Hiçbir şey çıkmadı. Pis tövbe. Bismillahirrahmanirrahim. Kusura bakmayın, buradan geçiyorum. Kusura bakmayın. Tatlı yemediğim için çok tatlı olamayacağım. Şaka şaka. Bu bir espri değildi. Ya öyle sanıyorum ki. Ayak. Arkadaşlar durduk yere 5. Yok, demirin alamayacağı. Sen nasıl böyle oluyorsun ya? Defol git buradan. Kır şurayı. Kim geliyor ya? Bismillahirrahmanirrahim. Herobrine falan. Çıkmasın karşımıza. Allah cezanı vermesin ya. Şimdi seni işinden kovacağım. Bismillah. Hayır. Geleceğim oraya. Geleceğim. Geleceğim. Ben birazcık parkur yetenekliyim, çok kötü. İşte bir tanesini aldık. Şimdi netherite setlerin hepsini alacağım. Bende bu var zaten. Evet. Creeper kafasını takalım. Her yer yanıyor ya. Cıvıl cıvıl yanıyor. Cıvıl cıvıl. Hop. Birader selamünaleyküm. Kimse var mı? Tamam. Daha konuşun bakayım. Ben de konuşayım. Selamünaleyküm. Durun gittim burada. Git lan. Bunlara sakın yakınlaşmayın. Çünkü onlar çok tehlikeli. Yarası olmamış. Jip. Arkadaşlar yani arkadaşlar keşke nasıl geçeceğiz karşıya? Hepsi o iskeletin yüzünden. Senin yüzünden hepsi. Senin yüzünden. Senin yüzünden. Neden geliyorsun lan? Abi. Abi. Bu gitti rahmetli oldu. Şimdi bloklara ihtiyacımız olacak. Bunu 2 saniye kırarız. Ama nasıl geçeceğiz karşıya? Kafalara ihtiyacım var.
Hop, gördünüz kimi geçtim. Ben buradan geçeceğim. Kim ya bu saatte? Kaç şurayı be. Nasıl gidiyor ya bu? Allah'ım ya. Hayır Allah'ım. Neresi burası? Neresi burası lan? Neresi neresi? Diamond. Aynen aynen. Kanka. Şimdi kır burayı, kır burayı. Allah, gördüğünüz gibi TNT patladı. Gördünüz. Lazım mıymış? Şurayı. Şurayı, şurayı tamamladık. Korkuyorum ya birazcık. Gene mis. Gene mis. Gene mis. Hepsini alacağım. Hepsini. Hepsini alacağım çünkü lazım oluyor. Netherite'lere ihtiyacımız yok. Atalım gitsin. Çünkü yerimiz doluyor. O yüzden Mobizenmiş. Şunlar at gitsin be. Netherite'e ihtiyacım yok. Ama bunlara ihtiyacım var. Bunlar at gitsin. Şimdi kır şuraya. Ne oluyor be? <gasps> Sevgimiz attı. Sen neden? Sen yine mi? Hala burada mısın sen? Gidemezsin mi buradan? Git buradan. Senden korkuyorum. Canis. Canis. Yani arkadaşlar gerek yoktu. Kafasını alırım. Kusura bakmayın creeper'lar.
Bu neymiş be? Acıktım ben de bayağı bir. Bende zaten çok var. Hı. Kıralım burayı. Çünkü acıkacağım. Keşke. Allah'ım neden fakiriz ben? Fakir insan. Kır şurayı kır. Gerek yoksa zıplayın üstünüzden. Zıplayın zıplayın. Ay Allah'ım açmasaydım keşke. Nereden bilelim ki? Kır şurayı kır. Neden yarında Game Mode 1'e geçemiyoruz? Neden? Baştan. Neden Game Mode 2'ye geçmiyoruz? Doğru mu söyledim? Açsam mı açmasam mı? Açtım gitti. Ben bak demiyorum. Bak. Benden günah gitti. Ya. Bak sinirleniyorum. Bundan bir şey çıkmadı. İşte bunlar ne? İlk defa da gördüm de. Bu ne? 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 Korkuyorum açmaya göre. Uzakta açsam.
İşte bu olurdu az kalsın. Neden ölüyoruz? Söyleyin bakalım neden ölüyoruz? İşte birazcık buradan kıralım. Sana ihtiyacım yok. Cepçi, koyuncuk, ne bileyim. Bunu kır ya. İşte ev. Ben evi ne yapayım? Evin içinde köylü. Sen Allah aşkına benden uğraşma. Senin ağzını bunu alalım. Alalım. Sen çalışma masası zor. İnşallah burada zombi basar da seni yer. Zıpla. Gidin buradan. Hı. Alalım şurayı. Git buradan be. Gene mi ev? Gene mi ev? Of of of, bıktım.
Hayır. Allah aşkına. Bak. Bak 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 oğlum. Bak oğlum sinirliyorum. Bak oğlum. Verme netherite bana. İyi ki almışım. Bunu al. Bunu kır kır. Seviyemiz arttırıyor ya bu. Yok lan bu arttırmadı. Bu arttırmadı hiç bir şey. Haydi bismillah. Biliyor musunuz neden güçlü bu diye? Hayır ya. Ne düşün Allah'ım bir daha. Allah'ım ne günah işledim be. Tabi biliyorum. Biliyorum. Kafamızı biliyorlar. Biliyorum. Aynayı seviyorlar. Bak, aynayı seviyorlar. Babamızı seviyorlar. Tövbe tövbe. Al işte sevdiler. Ne istiyorsun başka? Allah aşkına. Ölüyoruz ya, şanssızlık. Şanssızlık. Bunu al. İşte. İskeletin yüzünden her yer mahvoldu. Hayır. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar siz de abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum ama. Lütfen beni kırmayın arkadaşlar. Abone olursanız eğer bu serinin devamı gelir. Umarım gelir arkadaşlar. Ben söylemiyorum.
Gel burada uzanasan. Kalk.
Evet arkadaşlar siz de abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Haydi görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.